Gözde ben dışarı çıkıyorum.
Hayır Mami, ben seni evde de sosyalleştiririm. Sen sokağa çıkma.
He, evde nasıl sosyalleştirirsen beni?
Mami gitmek istediğin yerleri Google Earth'ten bak ama gece geç saatte de bakma, tamam mı sen?
Oha çüş yani. Ben gideyim bu evden Diyarbakır'a.
Mami gel gel. Ah!
Allah senin belan vermesin. Al.
Mami.
Ben gideceğim. Ben bu evden de gideceğim.
Mami gel gel. Mami engelli, arama beni bir daha.
Tamam.
Hayır cevap falan vermeyeceğim, arama.
Aramıyorum zaten.
Neden aramıyorsun? Bu kadar mıydı senin sevgin?
Tamam bekle, arayayım arayayım.
Asla arama beni.
Oo sen de hiçbir şeye gelmiyorsun ha.
Gidiyorum ben.
Ben de gideyim. Herkes gitsin.
Mami gel gel. Mami gel.
Tamam hadi gel. Tamam sen de gel. Oo, yer ama. <laughs> Dünyada sekiz milyar insan, üç milyar beş yüz seksen bin yüz kız varken bu kalp benim kalbim bir tek sana atıyor bebek amın.
Demek ki bütün kızları tek tek saydın Mami.
He zaten işsizim, hepsini sahibim ha.
Mami dün lokantanın önünden geçiyorduk ya.
He.
Çok güzel döner kokusu geliyordu.
Oy kurban olurum sana. Gel bir daha geçen bir daha gelsin.
Gerçekten odunsun ya.
Odunam ama bir tek sana yanarım. <laughs> Ya yeter artık, bana kola verin kola.
Mami artık sana kola yasak.
Kola. Ne?
Ezeceğim.
Atma bana, ver kola. Bir haftadır bana kola vermişsiniz.
Al al al.
Bana bana kola. Kola verin.
Mami artık midem delinmiş, yasak.
Bana, bana bir şey olmuyor, ver. Ne olmuş?
Nasıl bir şey olmuyor?
Kola, alo, kola. Bana kola getirin. Kola, kola, kola.
Mami, gün gelir hastaneye iki kişi gider, üç kişi çıkarız.
Ne oldu gene? Niye doktoru kaçıracağız?
Gerçekten öküzsün ya.
Bunun öküzlükle ne alakası var?
Şey demiyorum ben bundan sonra.
Vallahi billahi ya.
Mami, sana sevdiğim çocuğun taklidini yapayım mı?
Yap.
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 Yapsana oğlum.
Yapsana oğlum. <laughs>
<laughs>
Mami, acı biberle acı biber evlenirse çocukları ne olur?
Ha. Bilmem ne olur.
Acıların çocuğu olur.
Vallahi Gözde seni inanıyan baban doğurmuş. Bu zeka biraz fazladır sana.
Git be. Bir daha bir şey demeyeceğim sana.
Yeter ya. Yeter ya, ben de gideyim ya.
Mami niye öyle bakıyorsun ona?
Tam yemeğe odaklanmıştım, hala yemedim ya.
Beni ye.
Sabah sabah aç karnına tatlı yenilir mi?
Ay.
<laughs> Ya soru sordum, giderken künefe yiyeceğim bundan dolayı ya. Allah Allah, her şeyi de üstüne alın insan.
Beni rezil ettin.
Alınma üstüne. Göç eden kuşlar gibi gelir geçer umutlarım. Ağır çekimi al.
Gözde, Instagram'daki resimlerini çok beğendim.
Sağ ol ama aynı şeyi senin için söyleyemeyeceğim.
O zaman sen de benim yaptığımı yap.
Nasıl yani?
Yalan söyle. <laughs> E aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. E ağzına sıçtığım niye yanıma gelmiyorsun? Yedi buçuk lira.
Aa, Mami'nin kafası gözüküyor. Mami, ne yapıyorsun sen burada?
Hı? Kemal oturmuş o kemal su içiyorum ya.
O elindeki ne bakayım?
Sudur.
Bakayım.
Ha başka ne olacak?
Aa, fıs etti.
Yok nerede fisetti?
Mami bu gazlı içecek.
İnan ki bak bu sudur. Fasulye.
Hani sana yasaktı Mami, biz sana yasaklamıştık.
Yok ya. Ne?
İyi.
Bak.
Ben açım.
Ezbirçime.
Ekmek getir.
Nam bine.
Su getir.
Ave bine.
Soğan getir.
Pivaz bine.
Seni seviyorum.
Ejite ez dikim.
Bana küfür etme ama.
Ya bunu gerçekten babası emzirmiş ya. Hiçbir şey anlamıyor. Aşkım o adam sana kaç çok benziyor. Bıyıkları olsa aynı sen namusuma.
Ama mamişim adamın bıyıkları yok ki.
İşte adamın yok ha. Aa. Minişim. Öp ya da tokat at.
Boyum yetmiyor, gel.
Oy kurban olurum sen. Meydoş.
He.
Öp ya da tokat at.
Valla ben sana kıyamam.
Oy canını yerim seni. <laughs> Yine.
Gel. Ha.
Öp ya da tokat at. O, oy sen. <laughs>
Mami bana Diyarbakır şivesi öğretir misin?
Öğreteyim minişim.
Hı.
Ne bakıyorsun bremen?
Ne bakayım sen burayı mı?
Yapsana oğlum.
Yapsana oğlum.
Karpuz tırşık ne bakıyorsun değişik.
Karpuz taşık ne bakayım sen burayı?
Oy oy oy.
<laughs>
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun.
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Dikkat et bebeğim.
Aynen ya. <laughs>
Mameo.
Ne?
Ya tüm Türkiye o koladan vazgeçti, sen vazgeçmedin. Ya bir de sana bir şey diyeceğim ya. Sen, sen bu İstanbul'da niye mami diler?
Ne bileyim.
Sen yirmi yıllık mami oldu mami.
Allah Allah.
Evçiye.
Allah'ın hikmeti işte. Ömrümü yiyenlere sesleniyorum. Zıkkımın kökünü.
Mami bana telefon alsana.
Hak edersen alırım.
Hadi.
Ya bunu gerçekten babası emzirmiş ya. Hiçbir şey anlamıyor. Bu nedir ya? Sus lan. Ben gideyim buradan.
Mami gel gel. Sen ne tatlısın öyle.
Öyleyimdir.